Günaydın dostlar. Sabahın ilk saatlerinde sizden gelenlere akşam bakamadım. Yapalım onu. H. Emir, TC, Kurtuluş Bey, Allah sizi inandırsın. Grup kurulmasına en çok gün içinde muhabbetini aradığım için istiyorum. Sağ ol kardeşim Emir. Yoksa 1000 kişi grupta bir şey söyler, kafam karışır. Oralardan gözümüz yok. Meksika'dan selamlar. Allah razı olsun. Çok sağ ol kardeşim. Meksika'ya da bizden sevgiler, saygılar. Meksika sınırı, kovboy filmleri falan aklıma geldi şimdi. Suçu işleyen Meksika sınırına kaçıyordu. Halen öyle mi acaba? Bir sen abi ben bu videoyu kaçırmışım. Burada zaten bir sen kaçırmazsın. Sağ olasın. Emrah abi, betonumuz maşallah sağlam. Diğer mahşerin dört atısına ekleme yapma zamanlarında söylersen seviniriz dediğiniz yerden aldık. Ekleme yapmak isteriz sizi yeni dinleyenlere nasiplenir. Yani kardeş şimdi onu bugün halledeceğim. <clears throat> Bugünü bir geçelim. Onu tekrardan alım dönemlerini anlatacağım, hatırlatacağım arkadaş. Şu anda bir geçelim, bugün bir izleyelim. Fatih kardeşim dediğin her şey çıkıyor maşallah. Sağ ol Fatih'im. Bir senim sağ olasın. Sağ ol Fatih'im. ICBC şu an tam maliyetinde. Benim de maliyetime yaklaştı. ICBC Mehmet. Bu durumda oransal olarak henüz artmamış. Madem ICBC mi eklenmeli yoksa Alkar'a yüklenmeli mi? Bugün onun bir çalışmasını yapacağım. Tüm hisse bazlı bu mahşerin kalan 4 atlısı için. Bir aylarını tamamladılar. Bir bakalım, ona göre net bir video yapacağım arkadaşlar. Onu bekleyin şu anda siz. Oğuzhan Emir. Hocam Allah razı olsun, seni dinledim bekledim. Yoksa geçen haftalarda çıkacaktım Maraş'tan, Kahramanmaraş'tan selamı. Bizden de Maraş'a sevgiler, saygılar. Afiyet olsun kardeş. Hakan ben. User. Bilgi ve tecrübeni aydınlatmaları için sağ ol Hakan. Abi usul usul yola devam. WhatsApp grubu neye göre nereden belirleyip kuracaksın? Şimdiden sağ olsun. Buradan belirleyeceğim WhatsApp grubunu. Investing'den belirleyeceğim. Bakacağız.
Turgay'ım sağ ol. Abi Alkar'da bizi yaktı. He. Dünkü Alkar'ın hareketi için söylüyor. Yok be Turgay, o kadar değil, daha yolun başında Alkar. Karlıyız, 1200 1310'dan girdik. Yani dün endeksin de bu hareketlenmesi. Hadi onu öyle diyelim. Yani dün eksiye düştü biliyorsunuz endeks. Yüzde şeyin 2000 3000 yani Sertan sağ ol, Allah senden de razı olsun. Sağ ol kardeşim. Sertan Perçin. Ahmet Erken, kral senaryolar aynı dediğin gibi şekilde gerçekleşmeye devam ediyor. Hem ne? Çim beton tabii ki bizim için önemli. Boş fren dediğim gibi dün inşallah hepiniz notlarınızı aldınız arkadaşlar. Eğitim. Çünkü sizin de aynı tarz bir hisseniz var. Allah'ım yarın inşallah o günleri gösterir. Bölünme sırasında bölünme süreçlerini, SPK'ya başvuru, işte onayın gelmesi, geldikten sonraki hareket, bunları not edin bir yere lazım. Abi emeğine sağlık, güzel yorumluyorsun Mehmet. Sağ ol Mehmet'im. Tempol sonu 500'leri konuşur muyuz? Valla Tempol'den ne konuşacağımıza bakacağız. Bugün bir atlatalım. Onların tüm detaylı bir check-up'larını istedim arkadaşlar. Oradan gelecek bazı bilgiler var. Bendeki bilgiler var. Bir karşılaştıracağız, oturacağız, bakacağız, konuşacağız. Kötü gitmiyoruz. Bakacağız. Bugün bir gelsin şu şeyler, son veriler. Ona göre net konuşacağız bunlar hakkında. Tempol için görüş bildirilebilir misiniz hocam? Bildireceğim kardeş. Bugün bildireceğim Tempol için görüşümü. Teşekkür ederiz. Emeklerinize sağlık. Tempolü de sabırla bekleyeceğiz. Bir aşağı bir yukarı yapıyor. Yapıyor. Bir aşağı bir yukarı yapıyor. Yüzün üzerine geçemedi. Yani geçmesi gerekti. Şu ana kadar yüzün üzerine geçmiş olsaydı. Bir check-up'ını yapalım bugün. Gelsin bakalım. Derdi neymiş, karın ağrısı. Bakalım. Hocam 700 binden beri tutuyoruz. Maşallah. 12-15 olmadan satmak inşallah. Beraber yürünmez mi bu yol? Yürürüz kardeşim. Sen hem yanımızda ol yeter ki ya. Ne demek ya? Senin gibi uzun vadeci adamdan yürünmez mi yol? Wolf 34 345 67.
Ne diyor? Nezir Allah'a sağ Nezirem. Sen konuşuyorsunuz biz notlar ha cumartesi söylediklerin gerçekleşecek ki bugün ayakta kalan iki hissemden birisi, hatta tavan yapan tek hissem. Allah razı olsun kardeş, tecrübelerimizi paylaşmaya devam. Siz not alın abi, yani not alın. Notlar şöyle hani ben diyorum bunu bir şey olarak algılamayın, hani bir kardeşiniz olarak görün. Çünkü arkadaşlar yani bir döngüdür. Bu döngüler her zaman ilerleyen dönemlerde tekrarlanır. Atla deve değil. Borsa aslında bir döngüdür. Tekrarlanan döngü sistemi. Yani işte efendim siz dünle ilgili söylüyorsunuz o boş frenin not alma işi. Yani onu ben özellikle söylüyorum ki size yapın diye. Çünkü yarın bir gün bir hissede çimbeton olmaz, başka bir hissede olur bu. Tutarsınız. Bedelsizini yakalarsınız inşallah ki. Ondan sonra şaşırmayın ya ne olacak? İşte orada insanlar çıkacaktır, diyecektir ki size efendim yarın işte haftalık bülten açıklanıyor. Takip. Beklersiniz, beklersiniz, haftalık bültende çıkmaz. Ondan sonra bir çıkar. Akşamdan millet dolur. Ona içelmiş, tavan şöyle böyle. Sabah bir açar %7-8 sen de atlarsın, millet atlatırsın. Bölünene kadar tavan gidecek ki. Sonra ne olur? İşte dünkü olay olur. Yani o yüzden bunları takip edin. Bu her hisse için aynıdır. O yüzden arkadaşlar yazın bir yerlere ki ileride birilerine sormaya gerek duymayın. Kusura bakmayın, bir yandan da kahvaltı hazırlıyorum. Abi biz niye görüşemiyoruz? Cep numarandan neden uğraşıyor? Ya ben bir ara Ömer şeyi verdiydim. Cep numaramı verdiydim. Türkiye'de işte artık teknoloji gelişmiş. Sen ne diyorsun, adamlar her yerden ulaşıyor derken eşten, dosttan, referans bulan, komşudan, dayıdan, amcadan bulan ulaşıyor. Vereceğim kardeş numara, kaybediyorsun. Görüşürüz. Gün içinde görüşürüz. Sıkıntı yok. İyi akşamlar Kurtuluş Bey. Emeğinize sağlık. Allah razı olsun. Sağ ol.
Arif Şahin. Eyvallah ustam. İşin rast gelsin. Sağ ol Arif'im. Sağ ol Musti. Sen de. Sağ ol Zübeydem. Allah razı olsun kardeşim benim. Hocam iki tane bomba hisse dediniz ne zaman? Ha sen. Valla sen dün şey demiştim, onu hatırladım. Bir teyitlerini bekliyorum demiştim. Yani bugün bir işte kapsamlı bir bizim arkadaşlardan çalışma istedim. Bazı şeylerini sordum. Özellikle Tempol, ICBC bazında ve o diğer bana okey çektikleri, yani hazır dedikleri o iki hissenin de birkaç şeyinin teyidini istedim. Onlar bugün bir gelsin. Paylaşırız. En son çıksın öyle paylaşalım. Yani en son bütün şeylere hazır olsun. Paylaşırız. Sorun yok, merak etme. Tamer'im. Sağ ol Tamer. Allah razı olsun kardeşim Tamer. Tuğba Hanım. Kent Gıda için düşüncelerinizi... Valla Tuğba, Kent Gıda, gıda şirketleri genelde eskiden şöyle bir olay vardı. <laughs> Biraz da insanlar ben ilk duydum hadi ya falan derdim. Hakikaten de öyleydi ama yani. Ramazan ayı geldiği zaman hareketlenirlerdi arkadaşlar. Yani bir ay önceden hareketlenmeleri başlardı. Ramazan ayında. Kent Gıda ile ilgili hiç alıp satmışlığım yok. Ancak şöyle bir hafızamı kontrol edersem halka açıklık oranı, sermayesi değil, halka açıklık oranı çok düşük. Yani %1'in altında diye biliyorum. O yüzden de PİOP'ta işlem görüyor. Yani 500 küsürün de üzerindeydi en son. 500'ün üzerini görmüştü. Zamanında bu sermaye arttırımı olaylarında bir dönem çok güzel yerlere gitmişti. Tavanlar, tavanlar, tavanlar. Bir ona da baktıralım. Ama şöyle söyleyeyim, yani Ramazan aylarında hareketlenir gıdalar. Bir %20, 25, hatta 30 gidenler vardır. Tüm gıda şirketleri için konuşuyorum. Sadece Kent Gıda için değil. Bakalım kardeşim. Emeğinize sağlık. Sağ ol İbrahim'im.
Ercan abim. Heh. Hiçbir yorumunu kaçırmıyorum. Biliyorum abi, en sıkı takipçim. Sağ ol abi. Tempol al sat hissesi olmuş. Murat Bey ve adamlar her gün al sat yapıp bir ileri bir geri. Valla o gün işte ben video paylaştım. Ben hayatımda şahsen görmedim. Tanımam bilmem bu şahsı. Ama abi bugünü bir bekleyelim. Ercan abi. Bana bugün bir müsaade et abi. Onların bir check-up'ını istedim abi. Bugün bana bir müsaade et. Gelsin, ona göre detaylı bir şey anlatacağım. Şimdi bir şey anlatmak da istemiyorum. Ama farkındayım. Ha, zararımız var mı? Yok. Ha, yok. Ama bu kadar, yani bu kadar derken de gerçi şimdi bir ay oldu. Bir ay 10 gün oldu. Yani hani çok acımasız davranmak istemiyorum. Geçen bir yorum yazmıştı arkadaşım birisi. O da tempol almış. Ben bunu niye yaptım diye beni eleştirmişti bu paylaşımı Borsa Selam kanalı ile ilgili. Ben de altına görüşlerimizde değişme yok. Ya zaten biz şirketi niye aldık? Sektöründe iyi. Ya bu işlere ihtiyacı yok Ercan abi. Ama bakacağız abi. Yani bakacağız. Bugünü bekleyelim. Net şeyler konuşacağım. Sağ ol Behabiye. Ha, Baha Helabiye. Behabiye nereden çıktı? Baha Helabiye. Baha Helabiye. Bunu söylerken zorlanıyorum ben. Baha. İsmin Baha, soyadın mı Helabiye? Bunu bize bir açıkla ya. Rıdvan'ım. Yanıyoruz biz de keyiften diyor Allah. He, sağ ol. Allah razı olsun kardeş. Kimsenin kaybetmesini istemem. Başkan takibe devam. T L P L V P L V an. Borsayı sonra bıraktığında o vakit hemen de borsayı. <laughs> O zaman kardeş beraber bizi atarlar gibime geliyor bir çukurun içine. Yani ölene kadar bu işi bırakmak yok herhalde. Böyle gidecek bu iş. <laughs> Tövbe estağfurullah. Allah uzun ömür versin kardeşim.
2.20 Sultan Eli Demir. İlk girdiğimde borsaya diyor 2023 Eylül ayıydı. Güzel yerde girmişsin Sultan. Allah senin gibi kardeşim yeni girenlere iyi yerde nasip etsin. Yani tam böyle borsanın yükseldiği dönemler. İlk hissem Çim Beton. İnanın hep sizin yorumlarınızı okudum. Ona göre değerlendirdim. Teşekkür ederim. Çok sağ ol Sultan. Allah bol bol kazançlar versin. Ben hanım yatırımcıların çoğalmasını hep isteyen bir insanım. Çünkü hep bunu söylüyorum. Hanımlar daha sabırlı, daha böyle bir olaylara yukarıdan pozitif bakabilen, panik düğmesine çok böyle hani hemen basmayan yapıda oluyorlar. Güzel de yerde girmişsin kardeşim. Dikkatli ol. Sınırlarını bil. Sınırlarını bil. Yükümlülüğün varsa yükümlülüklerini es geçip o parayı borsaya girersen şeytan sever böyle şeyleri. Zarar ettirir. Kendini geliştir. Tecrübe yap. Nacizane tavsiyem bir kardeşin olarak, benden küçüksen de bir abin olarak şudur. Bunları bir yere, bir bilgisayara, yeni sistem bizimki gibi biz defter, kitap, karada kaplı defter kullanırdık. Bilgisayara böyle bir yere aç, not et kardeşim. Not et bu şeyleri. Yarın bir gün işine yarar. Borsa dediğim gibi tecrübe ve bilginin birleşmesidir. Yani senden iyi değil kimse. Onu bir söyleyeyim. Sen 4600'e bir miktar geri çekilme bekliyor musunuz yoksa onu daha açık... Senin acelen var herhalde ya. Hisse soruyorsun, 4600'ü soruyorsun. Şimdi şöyle söyleyeyim. Güzel yerlerden soruyor ama. Allah var yani, yakalıyor. Severim böyle ilerideki o kritik yerlere keşfeden, soran insanları severim. Maşallah diyeyim. Kardeşim, güzel yerden sormuşsun. 4600 geldiği gün onu akşam ben sana anlatacağım inşallah. Onunla ilgili. Şimdi bir şey söylemeyeyim. Spekülasyon olmasın. O gün gelsin konuşacağız. Şu anda keyfimizi süreceğiz. Ama güzel yerden yakalıyorsun, onu söyleyeyim. Güzel sorular soruyorsun. Üstad nasıl, sen bir kralsın. Tavan yaptı hakikaten, yolumuz açık. Sağ olasın Nihat'ım.
Yücür Juiki Mo Books. Sen bunu daha önce de sordun çimentaşı. Şimdi kardeş şöyle söyleyeyim. Ben de anlattım da. Anladığım kadar sende çimentaş var. Şimdi Piyop'ta işlem görüyor. Çementer'ın iştirakı bunlar. Çementer İtalyan devi. İtalyan şirketi. Bunların Avusturya'da dünyanın 10 ülkesinde yatırımlar var. Gri çimento'da dünya markası. Türkiye'de de Çimentaş ve Çimbeton. Kötü değil. Ettiği kâra öz kaynağa bakarsak görürsün zaten. 2 milyon senedi var piyasada. Çok iyi yerlere o da gidecek. Takip ediyorum. Ama şimdi zaten bir iştirakına girmişiz. Sabah çimbeton olmuşuz, akşam çimbeton olmuşuz. Şimdi bir de çimen taşına da bulaşmayak kardeş. Yani zaten var yani ucundan tutmuşuz bir yerden Allah'a şükür. İyi de maliyetimiz var. Yoksa gitmez demiyorum. Gider. O da gider. Nezire sağ ol kardeşim. Rıdvan'ım Allah razı olsun. Sağ olasın. Kardeşim bu zamana kadar ne desen doğru çıktı. İki sene tanımış ve dinlemiş. Fatih'im sağ olasın. Üstad ne değilsen o kuluçkaya devam, dolu düzgün gidiyoruz maşallah. Tüm Beçent paydaşlarına selam. Sağ olasın Yılmaz'ım. Yakında sen. Boş frenle ilgili bir saat olmadan Kurtuluş abi yine haklı çıktı, eyvallah. Sağ ol Yasin. Yasin diyorum ama belki de YSN yazmışsın. İnşallah Yasin'dir. Kendimizce tahmin ediyoruz. Baha Helabiye sağ ol. Günaydın. Alkara giriş yaptık. Açılın yoldan. Zeynep. Oo Zeynep Hanım. Sağ ol Zeynep'im. Valla kral ben de aynısını bekliyorum Ahmet. O senaryoyu dün 2 gündür biz çalışıyoruz. Ben gönderiyorum. Arkadaşlar tamam diyor.
En son o hale getirdik. İki senaryo var kral yani önünde. Ya yavaş yavaş gidip baskılayarak ama ay sonunda mumu yeşil yaparak veyahut da o mumu uzatabildiği kadar uzatıp ben gidiyorum kardeşim, bana kim hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım deyip uçuracak yani bu ikisinden biri gerçekleştirecek. Biz ikincisini ağırlık olarak yüzdesel olarak daha fazla gördüğümü söylemiştim. Dün de işte tavan olması. Cuma günü özellikle bunun emarelerini verip hani karanlık odada yükselmesi. Sağ ol Abdullah. Abdülkadir Yılmaz'ım. AVPG'ye. Fatih sen bu AVPG'yi sordun, ben onu sana anlatayım ya. Ya şimdi anlatmayayım ama kurbanım. İşim var. Anlatayım. Geldi bana, geldi o. Temmuz Ağustos hedefimiz nedir? Alkar'ın Temmuz Ağustos hedefi. Bugün onların hepsi güncellenip geliyor. Söyleyeceğim Mine. Mine Kara. Sağ ol İbrahim. User. Sağ ol Birsen. Osman değerlerine ben Eyüp Sultan'dayım. Yolu çukurdu. Çukur çok evet. Kırılmış. Zeynep Özgüven. Bilgilendirmen için sağ ol Zeynep. Zamanda yakaladım. Bundan sonrasında izledik zaten. Evet dostlar, özellikle sorularınıza baktım. Dediğim gibi onlara tek tek bakarız o hisselere. Bugün ben dün son endeksin eksi yapması, 9200'ün altına sarkması. Ondan sonra kafamda bazı hisselerle ilgili birkaç soru işaretinin olmasından dolayı dün bazı arkadaşlarımızdan bazı çalışmaları istedik. Onlar bugün gün içi veya gün sonu muhtemelen elimde olacak. Orta vade, uzun vade hedeflerimizi tek tek güncelleyeceğiz. Bir check-up'larını yapacağız. Dertlerine, karın ağrısı olan var. Dün ICBC'nin o hareketi hiç hoşuma gitmedi, onu söyleyeyim. Ondan sonra Tempol, Ercan abi başta olmak üzere çok arkadaşımız soruyor. Zararda değiliz. Yani öyle tahmin ediyorum. Çünkü gün içi 97'leri falan görüyor. Ama Burada da olmaması lazım. Daha ileride olması lazımdı. Bakalım bugün gelsin sonuçlar. O iki hisse için de yine bekleyeceğiz. Soran arkadaşımız olmuş. Vallahi arkadaşlar diğerleri iyi gidiyor. İyi yani hepsi iyi. Hissede zararımız yok. Endekste de bu çekilmeler normaldir ufak ufak. Çimbeton özelinde bugün de şu 4000'den bir, yani yanlış anlaşılmasın, bir öpücük yanaktan alsın artık. Bir 4000'den alsın arkadaşlar yani. Ne kapatır? Eksi mi? Artı mı? Ondan daha çok önemli olan, hani dağcılar en zirveye çıkıp bayrağı dikiyorlar ya. Şu 4000 o bayrağı bir dikelim arkadaşlar. Şu 4000'den o bayrağı bir dikelim. Sonra zaten olsa gelir delik deşik ediyoruz zaten. Sıkıntı yok. 4000'den o bayrağı dikip 4132.50 tavanı inşallah tavan olur. Tavan olursa zaten önümüzdeki günlerde tavuklar kuluçkadan erken kalkacak demektir. Civcivler erken çıkacak. Onun da bir çalışması yapacağız. Yani beklediğimiz süreden erken kuluçkaya yatırma dönemini bitirmek demek bazı hedefleri güncellememiz demek olacak. Ben bunu zaten güncellemiştim. 8000'di benim. 9000'e çıkarttım. Ağustos'ta Haziran'a çektim. Ama demek ki yine güncellemeler gerek olacak. Bakalım. Tek öyle şey olsun yani. Erkene çekelim. Artsın da şey olsun da sıkıntı olmasın. Yani pozitif olsun, önemli olsun. Sert hareketler olur. Siz yaslanın izleyin. Bu kadar. Yaslanın izleyin. Keyfini, konforunu çıkarın. Allah'a emanet olun. Hayırlı sabahlar olsun tekrar. Dikkat edin kendinize.